Selamün aleyküm arkadaşlar. İrademi terbiye ediyorum. Gün 2. Bugün güne tempolu başladık. Babamı misyonerlik faaliyetleri için Afrika kıtasına gönderdik. Bayram boyunca Togo'da bulunacak. Bu arada dün gece geç uyumuşum. Sabah namazına uykusuz kalktım. Hala da uykusuzum. Babamı uğurladıktan sonra Mardin sıcağında biraz kavruldum. Ardından çalışma kitaplarımı daha erken almak için kargo aracını yolda durdurdum. Kitapları teslim aldım ve çalışmaya koyuldum. Temel matematik konularını işlemeye devam ettim bugün. Rasyonel sayılar ve sıralama konularını hallettiğimi düşünüyorum. Diğer yandan 35 paragraf sorusu ve 4-5 tane de sözel mantık sorusu çözdüm. Yaklaşık 8 saatlik çalışmanın ardından akşam da canlı derse katıldım ama artık beynimden duman çıktığı için çok da bir şey anlayamadım. Bugün de programsız olmanın külfetini çektim. Henüz çalışma saatlerimi ve düzenimi tam kuramadığım için böyle oluyor sanırım. Hangi kitaptan başlayacağıma karar vermekte de zaman kaybettim. Bu tarz sorunları birkaç gün içinde çözüp günümü daha sağlıklı organize edeceğimi düşünüyorum. Nihayetinde DGS dışında başka sorumluluklarım da var. Onları da aksatmadan bu süreci yönetmeliyim. Günü kapatırken pilli arabamı şarj etmeye geldim. Yarın bugünden daha yoğun olacak. Takip etmekten, beğenip yorumlarınıza destek olmaktan çekinmeyin. Yarın görüşmek üzere. Selam.